Evet.
Kaptan.
Merhaba.
Yardımcısın sen, tamam mı?
Ya, evet, yardımcı hostes.
Niye?
<laughs>
Bana yolu tarif edeceksin.
Niye?
Çünkü ben bilmiyorum yolu.
Biliyorsun.
Evet, arka kapı açık kaptan.
Bak hostesimiz bizi uyardı.
<laughs>
Ka- Kayar kapı açıkmış.
Arka kapı açık.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Kameramızı açıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Emniyet kemerlerimizi bağladık.
Evet. Minibüs şoförlüğü nasıl olur? Bu minibüs değil mi?
Bu minibüs yirmi kişilik.
Evet. Yirmi.
Yirmi.
Nereye gitmem lazım? Söyle bana.
Evet.
Sağa mı?
Buraya.
Sağ.
Tamam, sağa gidiyoruz. Şimdi araba tamirden çıktı, test sürüşü yap yapacağız.
Şimdi evet, sanayiden aldık.
Arabanın bir sorunu vardı. Tamam.
Evet, burası sanayi bölgesi.
Sanayi bölgesinden çıkıyoruz.
Evet. Vay be. Her meslek var.
Evet. Evet, türlü türlü. Şimdi tamam.
Bu kayıt, e, kamera bizi e, kaydediyor mu?
Kamera sizi kaydediyor şu anda.
Siliniyor mu sonra?
Yok.
Ya biz şu an şey olduk.
Hard diskine kaydediliyor. Bir şey olursa bakarım kamerama.
<laughs> Halbuki ben öğrenci olsam öne otururum.
Öne oturma oturabilirsiniz ama kemerinizi takmanız gerekiyor.
Ne?
Evet.
Bak şimdi sağa sapacağız, sinyalimizi verdik.
Sinyal. Bunun vitesi normal araba vitesi gibi mi?
Evet. Evet bak bir, iki, üç, dört,
Beş vites mi?
beş vites.
Bazı, bazıları altı vites oluyor ya.
O yeni arabalarda. Bu araba bu araba benimle yaşıt.
Camı nereden kapanıyor?
Hadi ya.
Ben doksan yaşındayım.
Araba da doksan yaşında.
Aynen.
<laughs> yirmi artı bir.
Aynen yirmi altı.
Buranın camı nasıl kapanıyor?
Oranın kontrolü bende var. Buradan kapatıp açabiliriz.
Ama kapatma, sıcak olur.
Sıcak olur zaten, hava sıcak.
Aa,
Şu an arabanın yakıtı var mı?
Arabanın yakıtı bak güzel hatırlatın, almam lazım.
Evet, yakıt.
Yakıt azalmış.
O zaman
Çeyrekte çeyrekte.
yakıtı nereden alıyor?
Anlaşmalı, anlaşmalı petrolden alıyorum.
anlaşmalı mı?
Evet.
Ne?
Evet.
Biz indirimli alıyoruz.
Evet. Ben şimdi tecrübeli olduğum için bunları hatırlatıyorum sana.
Bak şimdi yapılıp yapılmadığını az sonra anlayacağız.
Nasıl anlayacağız?
Burada niye çubuk var iki tane?
Direksiyonda boşluk vardı önceden. Onları koku, koku veriyor. Koklasana bir.
O bayağı güzel bir koku.
Buraya içecek falan koyarsın. Kola falan.
Bir kokla.
Buraya işte
Çok güzel kokuyor.
Aslında eğlenceli bence ya.
eğlenceli mi?
Şey, daha iyi bir araba olsa
Oo, mis gibi kokuyor. Hepsi benim olsun.
elektrik kesik.
Hangisinden anlaşmalı? Opet mi?
Yok. Başka.
Şu an kamera bizi çekiyor.
Kamera seni çekiyor.
Buraya koysam bir şey olur mu?
Sampet.
Yok.
Dışarı koku gitsin mi?
Yok.
Ne? Niye?
İçeride kal. Şu an tek beşinci vitesteyiz.
Oo, bayağı gidiyor. Beş, beşinci vites mi? Anca bu kadar.
Var.
Evet.
Bu kadar mı gidiyor tek? Ne?
İleriden bir yerden dönelim.
Bunu var ya daha sonra ovada kullanırlar.
Aynen öyle olur.
Tarım işçisi.
Tarım işçisi taşır herhalde.
Evet, bu seneden sonra öyle olur.
Seneye de kullanırlar herhalde.
Bu kadar tamirden sonra. Müzik var mı? Müzik açılıyor mu?
Müzik var da güzel değil.
Şey, flash takılıyor mu?
Gürültülü. Flash takılmıyor. A U X var da A U X. Bende kablosu yok.
Ha. Bak e, şeyde müzik önemli.
Abi çocuklar istiyor müzik.
Evet.
Ama diyorum kendiniz telefonunuzdan açabilirsiniz.
Ah,
Ben benim çalacağım müziği sevmeyebilirsiniz yani.
Şeyde e, Bluetooth'la bağlanıyorsun. En son modelle.
Bluetooth'la bağlanırsın, wireless'la bağlanırsın.
Evet. Gene de iş görür. Bu neydi? Peugeot mu?
Bu C on şey Karsa.
Evet. Evet.
Pe- Peugeot gibi işte, Peugeot, Peugeot da diyebilirsin.
Bak şurası Rusların lojmanı.